Evet, Burak'tan şahane bir hareket. Sağ elin tersiyle alnını sildi. Evet. Büyük kan geldi. Burak Dodo Saysal eldivenlerini takıyor ve zavallı yarı kilosundaki Tayland'da bu zenciyi dövecek. Aman tanrım, Taylandlı'nın yerinde olmak istemezdim. Enfes bir voley geliyor. Evet, bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane vatanın için Burak. Evet, evet Burak, vatanın için Taylandlara kadar kalktın geldin. Türkiye için dövüşüyorsun. Ne düşünüyorsun? Nasıl bir his?
Oğlum.
Oğlum içireceğim şey yapıyorsunuz Burak Bey. Buyurun için lütfen. Tükür. <laughs>